Arkadaşlar selamünaleyküm, ben feinzy. Kardeşlerim bugün neredeyiz? Bugün C S G O Skins'teyiz. Geçen video biliyorsunuz beş yüz vardı. Son kasada kanka sıfırdan comeback atmıştık. Hani sıfıra sıfır kalmıştı. Burası sıfırdan yedi yüz ellilik bir tane Bowie çektik. Şimdi bununla devam edeceğim. Hedefim bin iki yüz bin üç yüz. Sonra siktir olup giderim. Kardeşlerim siz de yatırım yapacaksınız diye. Geldin tık fero biri yazdın. Skin mi atacaksın? Hani geldin skinlerini seçtim falan filan. Anında geliyor. Ha, buradan okursun zaten. Yani şimdi alacağınız falan filan diyor ya. Bunları alıyorsun. Kanka sekiz gün sonra da hediye mediye muhabbeti var. Ayrıca fero birle yatırım yaptığın zaman kardeşlerim bu sekiz tane bıçağı kazanabiliyorsun. Burada görüyorsunuz zaten. En fazlası yirmi dolar. yirmi dolar yatırdığın zaman kazanma şansın var. Her yatırım yeni bir katılım gibi oluyor. Diyelim ki on kere yirmi dolar yatırdın ya, on x katılmışsın gibi düşün hepsine. Kazanınca da şak diye karşına çıkıyor. <clears throat> Şimdi buraları anlattık. Hastayım bu arada, kusura bakmayın. Videoyu bilmeyen varsa eğer şey yapmasın. Sesini sikeyim falan demesin kendi içinden. Şimdi yedi yüz elli taşaktı kanka. yedi yüz elliye bir tık, bak bir tık şunun riskini alabiliriz. Çünkü tekte verirse biter. Bak tekte mesela şuraya geldiğini düşünsene. Direkt giderdik. Hani en kötü onları saklardık. Bunları da böyle fazla yemeyecek kasa yapardık. En kötü bir bin yüz yapardık. Bir tane ver ne olur. Tam Shadow'da dur. Tam Shadow'umuzu aldık. En azından bir tane de olsa Shadow çektik. iki yüz on altı fena değil lan. Baştayız. Başta. Bir tane kasa ekstrası var. Kanka buradan Bowie. Lütfen Bowie. Lütfen Bowie. Kanka ekranda hiçbir şey yok. Baykuşunu sikim. Son kez denedim. Verdim verdim. Gitmez ki. Bir kere daha deneyeceğim. beş yüze gideceğim. Lütfen. Lütfen Bowie. Lütfen Bowie. Allah belanı versin. Bok gibi kasa. yüzde dördünü sikeyim. Yarrak yüzde dört. Siktir git. beş yüze geri döndük. Şu an eksideyiz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şunu da bir tık bir tık risk almam lazım kanka. Hani elden avuçtan ne gelir? Bir tane düzgün bir şey çekersek ne ala. Çünkü içinden çekebileceklerimiz çok çok iyi de olabilir. Bak mesela. Bunu buna ben okey derim, anladın mı? Başlangıç fena değil, bir soru işareti. Ekranda göstermiyor, benim korkum o şu an. Ekranda gözükmüyor bile. Lütfen soru işareti. Bir tane geçti. Dur dur ne olur dur. Baitleme amına kodum, baitleme. Üçlü açacağım. Bilmiyorum da verecek gibi hissettim. Bir de ikili veriyormuş. Dur lütfen dur lütfen dur. Tamam tamam. Binlik ver. Kanka binlik ver, ben tekte gideyim. Lütfen bak beni yorma. Kaç?
Beklediğimden kötü ama hiç yoktan iyi. Nasıl iyi? Kanka yedi yüze geri çıktık. La, keşke saklayaydım. Aklımı sikeyim. Neyse. Burada ver. Burada ver soru işaretini. Şu, bak stat direkt F N olabilir bu arada. Ama bak şuraya bak. Buraya bak. Yarrak aman koyayım. V V'ymiş. Ama çok iyi duruyor. Lütfen. Lütfen çift soru işareti. Çifti gördün. Kanka şu baitlemeleri sikesim var. Bak bir tane skeleton fade ve gidiyorum amına koyayım. Bu kadar basit ya. Ya şunu ver <laughs> gidiyorum amına koyayım. Şunu, onu da değil. Ya tamam bak skeleton slaughter. Bu kaçtan? yüz altı. Tamam. Bak bura kendini kurtardı. Kurban oldum soru işareti. Lütfen. Lütfen git kay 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 kay. Kay siktir git orospu çocuğu. Siktir git. Amına kodum bak. Burada var. Burada var. Ortada sıfır yirmi üç. Son. Geldi de. Gel gel. Oğlum. Tamam tamam tamam. <laughs> Şuna baksana. Şuna baksana. Bir de onun geldiğini düşün üstüne. Bir de onun geldiğini düşün. Tam küfür edecektim. Onu verdi. Ama peşine kötü verme ki. Kurban olduğum yapma ki. Fracture'ına fracture'ladığım. Hadi da fracture. Durur musun? Lütfen. Tamam. Kurban olduğum yedi yüz sekiz yüz minimum. Minimum yedi yüz sekiz yüzlük bir şey. Lütfen. Hadi bak. Orospusun. Üsttekini verse kalsın kanka o. En kötü bir sonraki videoya kalacak. Kalsın da. Peşine bir şey hani. Oy oy dile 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 dile. Dile ne demek bilmiyorum bu arada. <laughs> Sormayın. Kanka sikti. İki kere üst üste demek eksi iki yüz demek. Son. Lütfen ver. Tam stat direkt olsun. Bak stat direkt F N. Şu daha iyi duruyordu da. Bu daha iyi. Bu V S. Yapacak bir şey yok. Buraya deneyeceğiz ya. İkili, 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 ikisi. Bak ikisini de iyi olsun. İkisi de iyi olsun gidiyorum. Vallahi da gidiyorum. Biri iyi olsun bari ya. Birisi iyi olur ya. Bir, bir. Sen var ya bir tanesin kankam. İstediğim bin iki yüz bin üç yüzdü. Çekeceğim bıçağı bu arada. Hani videoda gösteremiyorum. Hakkınızı helal edin. İstediğimi aldım orada. Büyük ihtimalle ya Skeleton Tiger olur. Büyük ihtimal. O da olmasa ya gidip Steam'imden bakın oğlum ya. Şeye koyarım ben. Bakalım. Steam'imden gidip bakabilirsiniz. Haberiniz olsun. <coughs> Ya büyük ihtimal olur çünkü Skeleton Tiger hani biliyorsunuz. İşte askerden geldikten sonra büyük bir takas yapacağım. Hani hepsini birleştireceğim envantere. Şu an ne kadarlık var bilmiyorum da. Bir Kelebek Doppler. Kelebek Tiger'dan adım atlayacaktım. Kelebek Tiger'ı siktir direkt Kelebek Doppler'a geçesim var. Bakalım onun askerden sonra. Yani bir yok şey Steam'imden bakarsın yani profile tutturuyorum zaten. Ne çekeceğime bakarsınız, Allah'ıma çok şükür. Benimle mutlu olan kardeşlerim size buradan ekstra selam olsun. Ama çok istedik ya. Çok istedik. Bunun şerefine bir tane de eldiven patlatıyormuşuz. Aynen amına koyayım. Gelir misin? Orospu. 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 Orospu deyince geldi. Minimum beş yüz. Bu ne? Sen var ya bir tanemsin, iki tanemsin. Bak bir ve iki tanemsin. Seni öpüyorum çocuk. Oğlum hani keşke gösterebilsem. İşte durumları biliyorsunuz. Durumları biliyorsunuz. Kanka. <coughs> Allah'ıma bin şükür. Allah'ıma bin şükür. <laughs> Kurban oldum sonunda amına koyayım. Sonunda. Sonunda siktiminin şeyleri C S kasaları güzel. Oğlum kaç tane bak üç dört tane bıçak çektiler. Keşke şu da geleydi. üç dört tane bıçak çektik. Biri çok taşı, bir tane de taşaklı eldiven aldık. Kanka uzun zamandır böyle bir şey görmüyorduk. Yemin ediyorum çok şükür. Seni de sikeyim. Sen ne kadar kötüymüşsün ya. yüz yirmi yetmiyor ikili. La bir tane ver. Vereceğinize kukri amına koyayım. Neyin havasını yapıyor? Tamam geldi kukri. Bu da zaten mecburi geliyor yani. Ver bari düzgün bir tane kukri ver la. Yarrak verdi. Safari meş. Safari ne meş diyeyim üçlü. Şu anda çok da kızamıyorum ama. Şükretmek lazım kanka. Uzun zaman oldu yani. Özellikle bu ay ne çektiğimi biliyorsunuz. Bilmeyenler <laughs> gidip baksın videolara. Şükür yani, buna da şükür. Bu at. Yani otuzluk bir tane ne olabilir ya? Ya şundan aslında üç tane denerim. Vallahi bak bu da gelirse. Bu da kenarda kalır belki, yetmez metmez. Tamam bu da kenarda kalır. Hani yetmezse falan filan. Çünkü bilmiyorum tam olarak ne şey yapacağımı. Allah bereket versin. Göreceğiniz zaten şeyden Steam'e merak eden gidip bakar. Ha, merak etmiyorsanız da kanka ne yapayım ya, burada gösteremiyorum yani, ne yapayım. Ben de isterim ama sıkıntı göt yemediğinden yalan yok şimdi. Of. Bu bir şey etmiyor da. Neyse. Vallahi kardeşlerim videomuz bu kadardı. Uzun zaman oldu. Beni biliyorsunuz ayda bir iki tane hani böyle videom vardır. Çok nadirdir. Umarım bu videoyu görüp hani siz zevk almışsınızdır siz de. Çünkü çok taşaklı videoydu. Ayda bir, bir iki kere en fazla bunu yapabiliyorum. Yapacak bir şey yok. Ben de isterim. Vallahi videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi hepiniz Allah'a emanetsiniz. Çok seviyorsunuz. Dikkat edin.